Şimdi böyle bir ortamda dolar TL için tahminlerini değiştirdin mi? Euro TL için tahminlerini değiştirdin mi? Güncelledin mi? Ne öngörüyorsun?
Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Gram altında Süheyla 3650'nin altına iniyorsa düşüş nereye gidiyor bir bakmak lazım. Yani orada da kademeli almak lazım. 3650 altında düşüşün biraz daha hızlandığı bölgedir. Baktık 3650'lere doğru geldi. Daha fazla düşmüyorsa bir kademe buradan alırım. Ama 3650'nin altına iniyorsa düşüş devam ediyor mu diye de bir bakarım. Çünkü biraz daha aşağı gelme potansiyeli olabilir. Evet, dolar TL'den de destek alıyor ama dediğim gibi yani buralara gelip aşağı inmiyorsa bir kademe alınır. Aşağı iniyorsa bir bakarım daha da, çünkü hani diyorlar ya düşen bıçak tutulmaz. Daha aşağı iniyorsa bir miktar daha aşağıda faydalı olabilir. Bu uyarıyı. Şimdi DTH tarafında evet Süheyla, yani Sayın Mehmet Şimşek dedi ki geçen haftaki kur hareketinin %10'u bireylerden geldi. Piyasa buna çok sevindi. Öyle çok da korktuğumuz gibi değilmiş birey tarafında. Hatta bir de şunu söylediler. Kur oynaklığı azaldıktan sonra bu %10'luk talepte bile azalma oldu minvalinde konuştular. Ama sahadan gelen bilgiler, ya bunu telaş yaratmak için söylemiyorum. Kur gidecek, insanlar döviz alıyor algısı yaratmak için söylemiyorum. Sadece gözlemlerimi paylaşıyorum. Bana gelen bildirimler ve bana gelen yatırımcı, biliyorsunuz ben bir yatırım şirketinde de çalıştığım için bana gelen yatırımcı isteklerini göz önüne aldığımda eskisine göre çok daha fazla kura yönelim görüyorum. Veya ben yayınlara giriyorum, yayınlarımın altına diyorum ben kurda şok beklemiyorum. Evet, seviye eskisine göre daha yukarı gitti. Altına yazıyorlar. Hiç öyle düşünmüyoruz, hiç öyle düşünmüyoruz. TL'de durmam, bundan sonra döviz değil, yorumlarını görüyorum. Tüm bunları birleştirdiğimde ve yani bunu artık hani tahmin edebilmek de çok da zor olmasa gerek. 19 Mart öncesi ve 19 Mart sonrası var. Evet, kurda bir şok beklemiyorum. Merkez Bankası'nın eli güçlü, araçları var. En azından kısa ve orta vadeye doğru bütün maliyetlerine rağmen kuru tutmakta başarılı olacaklardır diye düşünüyorum. Hatta ne dediler? Gerekirse FX borçlanırız, gene ne yaparız? Biz kuru tutarız diyorlar. O noktada çok kesin kati olduklarını anlıyoruz. Elbette yukarı yönlü revize ettim. Yani Süheyla şöyle söyleyeyim. Yani ben kabaca işte 43, 44 ya da 43,5 arası bir kur olur diyordum. Şimdilik onu 46-46,5 bandına doğru yıl sonu için revize ettim elbette. Yani 46-46,5'ları şu anki, eğer daha fazla şok görmezsek, siyaset tarafı daha gerilmezse, işte ne bileyim kayyumlar gelmezse, biraz daha hani böyle gerginleşmediği sürece şimdilik bir 3-3,5 TL yukarı çektim sene sonu hedefimi.
Goldman'ın hatırlarsan raporunda şu vardı. Merkez Bankası'nın yeri var, biz yıl sonu için değiştirmedik hedefi demişlerdi. Sen bir 3 bekliyorsun.
Evet. Evet, yani ben bir 3-3,5'luk bir fark koydum.
Bir 3 bekliyorsun.
Zaten son hareket de Süheyla, yani hani tamam 41'e gittik ama dengelendiğimiz yerde zaten sepet kur %4 arttı zaten. Yani hani onun karşılığını alıp koyduğun zaman hiç bundan sonra daha stabil Merkez Bankası istediği gibi bile gitse aşağı yukarı buralara geliyoruz diye düşünüyorum. Yani o açıdan hani dediğim gibi 3-3,5 TL yukarı gitme potansiyeli var bence. En iyi şartlarda o da. Onu da söylemiş olayım.